Kavunlu kurabiye.
Hmm. Bu kadar erken saatte ne yapıyorsun?
Bugün...
Hmm. Evet öyle. Bugün Dorami'nin doğum günü. Peki hediye aldın mı?
<laughs> Bu yıl Dorami'nin en sevdiği yiyecek kavunlu kurabiye var. Evet, harika bir şey.
Vay canına! Şu ünlü kavunlu kurabiye mi?
Evet öyle. Hamuru gerçek kavun püresinden yapılıyor. Kıtır kıtır. İçi de yumuşak ve sakız gibi. Ah, harika bir şey. Yiyince müptelası oluyorsun. Ne kadar lezzetli bir kurabiye. Ah. Aa, çok lezzetli bir kurabiye bu. Harika. Bana mı veriyorsun? Harikasın abiciğim.
Ama yine de pek satın alamıyorsun çünkü çabucak bitiyor.
Aa. Aa, o konuda sadece bugün için onlardan dört yüz tane satıyorlar.
Vay canına, artık satın alabileceksin.
Elimden geleni yapacağım.
Ben de yemek istiyorum.
Ondan önce bana yardım etmen lazım. İşte evet. Al.
Başardım işte. Çok güzel görünüyor. Uğraştığımızda değdi değil mi?
Aa, kurabiyeler satışa çıkmak üzere. Nobita, hediyeden Dorami'ye sakın bahsetme, olur mu? Tamam mı? Sus sakın.
Aa, çok güzel buranın kurabiyeleri. Ben daha önceden aldım biliyor musun?
Evet, evet, ben de alacağım bundan.
Hadi çabuk olsunlar artık, ben daha çok alacağım.
Aha, ne ne ne?
Hepimiz açısından değerli olacak. Daha ne kadar?
Aa, bu çok uzun bir sıra. Alabilecek miyim acaba? Aa, ne kadar güzel kokuyor.
İlk yüz tanesi bitti ve şimdi satışa hazırlar. Hadi buyurun.
Ben beş tane alacağım.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Şimdi sıradaki.
yirmi tane alabilir miyim acaba?
Ben yirmi tane alayım.
Ah, sonunda aldım.
Evet, dört tane alabilir miyim?
Ben on beş tane rica edecektim.
on beş tane alacağım.
Ben on beş tane alacağım.
Üç tane alacağım. Yaşasın.
Aa, yaşasın.
Evet.
on altı tane lütfen.
Kalanını bana verin lütfen. İlk parti bitti bile.
Durun durun, sorunum var benim.
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok bu konuda. İlanda her partide yüz tane yapacağımız yazıyordu zaten. Üç tane daha çıkınca satın alın.
Üç parti daha mı? Aa, sıraya girmem gerekir.
Harika kokuyor.
Aa, aa.
Ha? Ha?
Ha, günaydın Nobita. İşte başlıyoruz.
Hoş geldin Dorami. Sana nice yıllar dilerim Dorami.
Ha, teşekkür ederim. Aa, olamaz, ne kadar hoş.
Onları Doraemon yaptı. Birlikte bu sabah hazırladık.
Ay çok mutluyum. Abim nerede peki?
Tabii ki hediyeni almaya gitti.
Ne? Aa, acaba ne olabilir? Dört gözle bekliyorum.
on altı, on yedi, on sekiz. Bu sefer alacağım, evet.
Aa, bekleyin bir dakika.
Aa, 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 düşecek.
Hı?
Aa. Al bakalım hadi.
Aa, teşekkür ederim. Çok naziksiniz gerçekten.
Rica ederim. Hadi görüşürüz. Aha.
Evet buyurun, ikinci parti satışa çıktı.
Aa, Olamaz.
Harika.
Aa.
E, dört tane alabilir miyim?
Çok teşekkür ederim işte. Sıradaki.
Ben yirmi beş tane alacağım.
on altı tane alacağım.
Ah, olamaz. Yine satın alamayacağım. Ay, pekala, aletlerimi kullanmalıyım. Evet, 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 hangisi? Ah, hayır, satın alabilmek için bulabileceğim en iyi yol bu olmamalı.
İkinci parti de bitti.
Ne? Yine mi bitti?
İki parti daha çıkacak ve hepsi o.
Abim çok gecikti. Acaba ne oldu?
Merak etme, yakında dönecektir.
Biraz uzun sürmedi mi? Bir kontrol edeceğim. Nereye gitti söylesene.
Ay, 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 yapamazsın. Ay, bunu yapamazsın. Onur konuğu burada kalmalı. Kontrol edeceğim. Görüşürüz.
Gel buraya Nobita.
Nobita bekle. Bekle, nasıl olur da resitalime gelmezsin? Gel buraya çabuk.
Aa, hayır, lensimi düşürdüm. Nasıl bulacağım?
Aa, aa.
Aa, bulamıyorum. Nerede bu lens?
Aa, Burada, burada.
Nerede olabilir?
Buyurun, bakın burada. Aa, işte burada, alın.
Aa, aa, çok teşekkür ederim size. Çok sağ olun.
Ah, olamaz, benim sıram, hayır.
Sizin için tuttum, buyurun.
Ah, çok teşekkür ederim hanımefendi. <laughs> Açıkçası bugün kız kardeşimin doğum günü de o yüzden sırada bekliyorum. En sevdiği yiyecek.
Aa tanrım, bugün torunumun doğum günü. Kurabiyeye bayılır.
Aa, öyle mi? Harika.
Kurtar beni. Sana resitaline geleceğimi söylememiştim ki.
Sana yirmi dört saat şarkı söyleyeceğim. Bunu hak ettin.
Asla.
Gel buraya. Gel dedim Nobita, gel buraya.
Şu anda sana yardım edemem Nobita.
Nobita.
İmdat!
Gel buraya.
Bir şey mi bastım? Özür dilerim.
Gel buraya Nobita.
Söyledim, özür dilerim.
Hı?
Biri beni kurtarsın.
Çok çok özür dilerim.
Gel buraya.
Beni affedin.
Aa, bu çok kötü. Hanımefendi, benim için yaptığınızı unutmayacağım. Yapmam gereken bir şey vardı. Hemen gitmek zorundayım.
Ha?
Heh.
Ah tanrım.
Geri diriltme ışını. Ih. Doktorun çantası.
Ah?
Sakinleştirme çubuğu.
Nobita gel buraya dedim sana, çabuk gel buraya.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Bu da ne böyle? İşime geri dönmeliyim.
Gian, biz neden sinirlenmiştik söyler misin?
Acaba neden?
Ne? Bitti mi dedin? Bu sorun ama olamaz. Bugün kavunlu kurabiye almak zorundayım, olamaz.
Bir parti daha var sadece.
Aa, bu gerçekten çok kötü.
Ah hanımefendi, inanamıyorum.
Torunum için şansımı denemek istiyorum.
Hmm.
Son kurabiyelerimiz satışa çıkıyor.
Ah, harika. Sonunda satışa çıkıyormuş.
Ah, yaşlı kadın nerede peki?
Bu kesinlikle.
Ben yirmi tane alacağım.
Çok teşekkür ederim. Siz kaç tane istersiniz acaba?
Ee, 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 ben üç tane alacağım.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.
Alın buyurun bakalım.
Pekala.
Kurabiyemiz bitti. Üzgünüm, sizleri yeniden bekleriz.
Ah, bitti mi? Sıradaydım ama aniden bir işim çıktı. Bana sadece bir tane satamaz mısınız lütfen? Torunum için lütfen.
Elbette satmak isterdik fakat dört yüz tane sınırımız var maalesef.
O canım torunum kurabiye yesin istemiştim ama. Hmm.
Hmm. Hmm. Abla, bunu alabilirsiniz hanımefendi, buyurun.
Ne?
Ah işte, buyurun alın.
Bunu kız kardeşine vermeyecek miydin sen, ha?
Sorun değil, nazik olduğunuz için veriyorum zaten. Buyurun lütfen.
Ah, ah.
Torununuza verin.
Hayatım.
Ah, geri geldi işte.
Ha? Abiciğim. Neredeydin? Çok endişelendim.
Bu kadar önemli bir günde beklettiğim için çok özür dilerim canım.
Tamam neyse, hediyesini getirdin mi?
Ah hayır, beceremedim.
Bir hediye gerekmez ki canım.
Ne? Ama Dorami. Hı?
İşte kavunlu kurabiye. Alabilirsin. Hadi al bakalım.
Ne? Abiciğim. Ben, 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 ben çok teşekkür ederim. Hmm, harika kokuyor.
Çok iyi bir abin var.
E, Şey bir şey mi oldu?
Ah, bu bir sır. Nice senelere.
Teşekkür ederim.
<laughs> Buyurun.
Hadi buyurun.
Ben yiyorum.
Aa,
Aa, aa, biraz ister misiniz?
ah, evet.
Tamam, alın bakalım.
Ah, afiyet olsun.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Hadi yiyelim.
Birlikte yiyelim.
Ah, oh. Harika, harika.
Söylesene Dorami, kaç yaşına girdin?
Bir bayana yaşı sorulmaz.
O zaman kaç kilosun?
Aa, abi.